Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'ın yeni çıkmış olan Örümcek Adam modunu tanıtacağım. Açıkçası bazı bug'ları var, yalan yok yani. Şimdi videomuza geçelim. Burada gördüğünüz bütün örümcek adamlar var, bir de birkaç tane kötü karakter var, hatta 3 tane mi ne var? Bir de arkadaşlar 3 tane kostüm var. İkisi bug'lı, göstermiyor burada. Üstüne de bir tanesi de hatalı. Cidden bildiğiniz gibi hatalı. Burada olan kostümler de güzeldi ya. Bu arada kostümleri nasıl alacağınızı göstereyim arkadaşlar. Buradan suite'e tıklıyorsunuz. Bu ekranı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hatta benim Örümcek Adam serim vardı. 3 bölümde mi ne bitti herhalde. Buradan hatta değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bak görüyorsunuz, değiştirebiliyoruz. Bunu alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suit giyildi böyle. Bir de atlayabiliyoruz. Bunun tek kötü yanını biliyor musunuz arkadaşlar? Minecraft Pocket Edition ya, bakın şimdi. Sınırsız abi. Ama bu arada hani animasyonlar falan mükemmel aga. Baksanıza. Ya yemin ediyorum PS4'teki bu kadar fazla animasyon yoktu cidden. Birisi atlama animasyonu falan filan getiriyordu. Üstüne PS4'tekinin modla Miles Morales'in animasyonlarını getirmişlerdi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Örümcek Adam ağlarını almak için de şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Şu an elimde tuttuğum gibi. Hatta bunun için neymiş? Web Shooter menüymüş arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz. Bak burası çok tatlı olmuş bakın. Böyle seçebiliyorsunuz hatta. Şimdi geri gidelim. Aynen öyle. Bir de bunu alalım arkadaşlar. Bu geldi. Web Swimming geldi bu arada arkadaşlar. Bakın. Animasyonlu bir şekilde gidiyorsunuz bu arada. Kafamı aşağı doğru çevirsem aşağı doğru gidiyor. Yukarı doğru çevirsem de yukarı doğru gidiyor bu arada. Ama şu kötü aga bak. Bak burada hani bir şeye bindiğimiz hatta gözüküyor, hatta belli yani. Ama böyle daha tatlı olmuyor mu arkadaşlar? Sanki böyle örümcek ağı atıyormuşuz gibi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Çok beğendim. Bu arada bazı kostümler de bug'lı bu özellik. Cidden bug'lı. Aşırı derecede bug'lı. Bir de arkadaşlar düşüş animasyonumuz var hatta gördüğünüz gibi. Bakın şimdi. Düşüş animasyonumuz çok iyi bu arada. Çok iyi oğlum ya. Şimdi arkadaşlar farklı kostümlere de bakalım diyeceğim. Hop. Bakalım ne giyebiliriz. Bu yeni kostümü müydü? Bakayım. Evet. İlk bakımız arkadaşlar vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyebilir miyiz peki? Bu arada aralarında en sevdiğim kostüm zaten biliyorsunuz PS4 ama bu arada 2099'da yani. Huhu! Buna uçma efekti mi vermiş bu? Oha, tatlı tatlı. Bu arada uçabiliyor diye ben biliyorum. İlk özelliğimiz arkadaşlar webset. Bu arada abi kostüm çok hızlı. Kontrol edemiyorum. Cidden kontrol edemiyorum. Kostümü 2 dakika şuradan değiştirsem ne olur ki? Hemen bir saniye değiştireyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar web seti arkadaşlar ağ atıyoruz ve hani oraya bağlı kalıyor diye biliyorum. Aynen öyle. Bakın böyle. Web Shooter ise arkadaşlar galiba hasar veriyor. Aynen öyle. Bu arada Web Shooter falan hani animasyonu bu arada mükemmel. Beğendim bu arada. Peki arkadaşlar Web Explosion diye bir şey var. Patlatıyor mu peki? Bir şey patlatıyor ama ne bilmiyorum. Ama onu deneyeceğiz. Emin olun deneyeceğiz yani. Paşam merhaba, patlatıyor musun? Evet patlatıyor. Öbürüne geçelim. Bu da fast yazıyor yanında. Özelliği falan var mı? Yok, göremedim.
Ya da ben mi yukarı mı atmam gerekiyor? Anlamadım. Basılı mı tutmam gerekiyor? Yo. Bir de arkadaşlar böyle seken ağımız var. Gördüğünüz gibi bakın. Çat çat. Çat çat. Çat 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 çat. Bir de arkadaşlar böyle uçmamız var hatta. Hop atlayalım hadi eyvallah hadi. Burası çok iyi ya. Çok beğendim. Bak şu hani ağ atması mükemmel olmuş ya valla. Ama işte bir moba bindiğimiz belli yani burada bakın. Sonrasında arkadaşlar web zipimiz var ve bu mükemmel bir şey. Bu cidden harika bir şey. Bakın. Abi iki tane ağ atıyorsunuz bir de. Hop. Uf. Animasyonlar çok iyi aga ya. Aa, denize düştüm. Neyse kardeşim uçabiliyoruz en azından. Çok iyi aga ya, cidden çok beğendim. Bakın. Hop. Hadi eyvallah kardeşim. Sonra arkadaşlar tak atlama efekti böyle. Bir tane daha atlama efekti. Bir tane daha atlama efekti. Double jump. Jump jump. <laughs> Oh çok iyi ya. Çok iyi atlıyor. Şimdi arkadaşlar süper kötülere geçelim diyeceğim de ben bunların özelliklerini alamıyorum. Bende mi sıkıntı var bilmiyorum ama. Bakın şimdi. Kostümü giyiyorum aga. Bu. Uçabiliyorum böyle bir de. Bu arada uçma efekti falan filan çok tatlı olmuş. Bakın. Bir de bu fav'ı toparlayabilseler çok iyi olacak da mod. Ayın 25'inde Legends mod Minecraft Pocket Edition'a geliyor. O gün de videosunu çekeceğim bu arada. Takipte kalmayı unutmayın. Aralarında en beğendiğim bu arada bu. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi. Hop. Çok iyi değil mi? Abi mükemmel ya. Mükemmel ya. Bu arada bunların bombası falan filan vardı. Ben alamıyorum aga ya. Bende mi sorun var bilmiyorum ama. Paşam buraya ne oldu acaba? Bir de arkadaşlar Doktor Octopus var. Bakın bu da böyle. Bak kendi skini var ama koşunca böyle oluyor. Abi çok iyi lan. Ama örümcek adam özelliklerimiz hala kalıyor. Garip olan bu ya. Baksanıza. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok tatlı. Animasyonlar böyle çok tatlı olmuş ya. Cidden çok beğendim. Yalan yok. Ama hani bu özelliklerin kalması falan filan hani birazcık da çalışılması lazım. Şimdi arkadaşlar Spider-Man Miles Morales aldım ve bakın. Blast özelliğimiz var. Otomatik olarak geliyor bu arada. Çok harika. Bir şey, sınırsız uçabiliyor muyuz aga? Evet. Ah, yere attım. Blast'ı yere attım. Bir de arkadaşlar eğilince görünmez olabiliyorsunuz ama şu çubuklar ne aga? <laughs> Ya cidden modun tekrardan bir yapılandırılması lazım diye düşünüyorum. Bakın. Abi bak şu animasyonlar bu arada mükemmel. Bir dakika. Az önce yaptığım bir de yapabilir miyim acaba? Bakın şimdi. Görüyor musunuz? PC'dekini de benzetmeye çalışmak cidden hani çok beğendim. Yalan yok. Ama hani cidden üzerinde konulması lazım. Hani bunun çıkış tarihi bu zaman değil de hani bir ay sonra yapılsa böyle daha da hani emek gösterirse cidden çok güzel bir şey çıkabilirdi ortaya. Hani mesela Legacy'deki gibi hani ağ atma mevzusu da olabilirdi hatta. Onu da ekleyebilirlerdi. Daha tatlı olur bence, öyle düşünüyorum. Ama hani bak şu animasyonlara falan filan cidden bunun için oynanır bu arada. Şu an arkadaşlar elime tuttuğumda şey Goblin'in bombası bu arada. Atıyorsunuz böyle patlıyor, böyle çok tatlı bir şey.
Açıkçası örümcek ağın atışı daha da iyiydi, böyle düşünüyorum. Yani bunun hani elimizde olduğu gözükseydi daha güzel olurdu bu arada. Bu mod tek kişilik. Cidden tek kişilik. Emre ile girdim, denedim. Emre kostüm değiştirince <laughs> benim kostümüm de onunki oluyor. Ve hani iki kişilik değil bu. Bug'lı yani. Bunların da düzeltilmesi lazım aga. Öyle düşünüyorum. Bu videodan sonra saat 12'de LoL videosu atacağım arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşım için LoL videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Cidden çok bol montajlı ve güleceğinize inanıyorum. Eğer videodan keyif aldıysanız videoyu beğenebilirsiniz. Hatta yorum da yapabilirsiniz. Cidden hepinizin yorumlarını okuyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.